Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Car Driving Empire oynayacağız. Evet arkadaşlar, en son aldığım arabayı modifiye etmiştik. Şimdi sizlerle onunla yarışa katılacağız. Nasılmış görelim, hadi başlayalım. Evet, açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar. Yine hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar hemen gidip şu hediyelere bakalım. 204 tane toplamış. 212, 200 kaç oldu bilmiyorum. Değişmedi. Evet arkadaşlar, 2024'lük Dark arabamız var şu an. Şu an Dark'ımızı aldık arkadaşlar. Dark'ımızla gidiyoruz. Dark çok güzeldir arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bakın. Hızımız arttıkça hızlanıyor. Evet arkadaşlar. Güzel bir araç bence. Son bir dakika ve 50.000 paramız gelecek. 80.000 olacak. Sonra ben bayağı para kasacağım arkadaşlar. Sonra bir tane helikopter alacağım. Sonra böyle zenginleşeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber yarışa katılalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda anne biraz sessiz olur musunuz? Arkadaşlar ben yarışa katılayım. Birlikte görüşürüz. Okey. Evet arkadaşlar, yine sizlerleyim. Ben yarış yerine geldim de bulamadım arkadaşlar yarış yerini. Şimdi arkadaşlar hemen arabaya binelim. Birazcık gezelim, para kasalım. Sonra gezelim, para kasalım. Adam olmayalım, para kasalım. Bizim adımızdır, para kasalım. Şöyle dıştan sürelim arabayı. Ben içten bu arabayı bayağı iyi süremiyorum. Şöyle hemen fren testimiz. Yani bir önceki araçtan iyi olamaz ama. Şimdi şöyle dönüş bas. 4 dakika. 4 saat. Anladım. Evet arkadaşlar, basalım gaza. Şimdi
Benim.
Duman duman pilotet. Arkadaşlar, ben arabamı modifiye edip geliyorum. 10 dakika ve süre verin bana. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, ben arabayı yaptım da bayağı para gitti diye gittim arabayı sattım kendime. Güzel bir araba alacağım. Arkadaşlar, yani ben para yapacağım. Size yani para yapıp size arabayı göstereceğim. Ve arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda, iki sonraki ya da, çünkü yeni video gelecek size birazdan. Bir sonraki videoda, iki sonraki videoda arkadaşlar size o alacağım aracı göstereceğim. Evet, doğru duydunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 1000 abone. Evet. Hedefimiz 1000 abone. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim ve görüşürüz.